Arkadaşlar, sissy bar nedir? Arkadaki motosikletin arkasındaki yaslanma demiri, yaslanma minderi, yaslanma koltuğu <laughs> bunların hepsini de diyebilirsiniz. Ee, uzun yolda bir şeyler bağlarken, çanta bağlarken gayet e, çok işe yarayan bir alet. Ee, bunun dışında artçı oturduğunda özellikle bizim motosikletimiz Superlight'ta ne oluyor? Bayırlarda çıkarken falan selenin tasarımından dolayı arkadaki kişi, bu arada artçı da arkadaki kişiye denir. Şuradan arkaya doğru kaydığı için bu şekilde arkaya kaymasın diye işte yaslanma koltuğu o yüzden iyi oluyor. Ve buna sissy bar deniliyor. Ee, sissy bar Superlight için orijinal bir parça yok arkadaşlar. Hazır olarak satılan Superlight sissy bar diye geçen bir şey var. O da e, çok yüksek bir görünüm var. Ben şahsen sevmiyordum. Bu yüzden kendim yaptırmaya karar vermiştim. Ve yüksek olanını sevmeyenler için de e, bizimkini soranlar için de böyle bir video hazırlayalım dedik. Öncelikle benim aldığım arkadaşın dükkanı. E, internette de benzer ürünler vardır muhtemelen. E, bu benzer ürünlerden birini alırsınız. Daha sonra e, işini iyi bilen, işinin ehli bir ustanın yanına gidip e, yaptırabilirsiniz. E, ben bu adımları tek tek çektim videoya. E, bu yüzden böyle video hazırlamak istedim. Toplamda aldığımız minder otuz otuz beş lira civarında oluyor. Benimki otuz liraydı. Arkadaşınki otuz beş lira şu şekilde. Alt tarafını kestikten sonra nedir o? Altındaki demiri sadece işte büküp daha sonra oraya kaynak yapıyor usta. Yaptığı işlem bu kadar. Yaklaşık otuz otuz beşte otuz, yani toplamda altmış yetmiş liraya mal olmuş oluyor. O hazırlar yüz on, yüz yirmi, yüz elli diyen bile var. Bu şekilde olduğu için kendiniz yaptırmanız daha az maliyetli olmuş oluyor. Çok uğraşılan bir iş de değil aslında. Hazırın tipini sevmiyorsunuz çünkü. Bunu da kendiniz yaptırıyorsunuz. Zevkinize göre yükseklik, eğim, ne kadar yamuk olacağı falan her şeyi kendiniz ayarladığınız için hem daha az maliyetli, daha ucuz yani. Hem de keyfinize göre bir sissy bar tasarlamış oluyorsunuz. Videonun sonuna ustanın anlattıklarını da koyacağım. Moto, e, dükkanın nerede olduğunu da tarif etti. Gaziantep'te yaptırmak isteyenler varsa kendim orada yaptırmıştım. Arkadaşınkini de orada yaptırdık. O Antep'teki arkadaşlar oraya gidebilirler. E, başka şehirlerdeki arkadaşların da demirci atölyesi bulmaları gerekiyor. Yani gidip zaten fotoğrafını gösterdiğinizde ürünün, internetten bir tane örnek aldığınızda Ustaya gösterdiğinizde o zaten gördüğünde anlar yani onu yapıp yapamayacağını. Ona göre de eğer güvendiyseniz bulduğunuz yere yaptırırsınız. Ya fiyat da bu, ha, fiyatın hakkı budur yani. Bizim ustamız gayet hızlı çalışan biri sağ olsun. E, dikkat ederek çalışıyor. E, bunun karşılığında aldığı ücret otuz kırk lira neyse işte bir şeyse bu aralıklardaysa aklınız olsun yani. Diğer şehirlerde de şehire göre fiyat değişecek hali yok. Verilen emek aynıdır. Daha iyidir, daha kötüdür. O, o değişir sadece. Ama genel olarak fiyat bandı bu şekilde. Aldığınız sissy bar kaç paraysa üstüne bir otuz kırk daha koyun işçiliği için. Bu şekilde özetlemiş olalım. E, sissy barın faydası ne? E, sissy barın ilk amacı benim gözümde tasarımı tamamlamak. Yani motosikletin arkasında sissy bar yokken benim motosikletim olsun ya da genelde gördüklerim kıyasladığında sissy bar bunu tamamlamış oluyor benim gözümde. Birinci artısı budur. İkinci artısını sorarsanız işte çanta bağlama açısından dedik. Üçüncü artısı da artçıdır. Arkaya oturan kişinin rahatlığı. Daha sonra işte motosikleti sehpaya alırken falan da tutmak için rahat oluyor. Ee, kamerayla ilgili bir şeyler bağlayacaksanız orayı değerlendirebiliyorsunuz. Ee, bir sürü şey için kullanabilirsiniz yani ama ben mantıklı bir şey olduğunu düşünüyorum ve motosikletimi de severek yaptırdım. Bu şekilde arkadaşlar. Sesi var videomuz da bu kadar olsun. Biz iki Superlight Gaziantep'te gazlamaya devam edelim. Kış geldi ama biz devam ediyoruz. Yağış olmadığı sürece çıkıyorum. Hatta geçen yağmur yağışında da çıktım. Çok eğlenceli oluyor. Biraz tehlikeli ama o tecrübeyi de kazanmak iyi geliyor insana. Böyle arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.